Merhabalar çocuklar, GTA Valenza denen bir oyun aklıma geldi ve yeniden video çekiyorum. Evet, bazen böyle şeyler olabilir. Sık sık videolar gelmeyebilir. Bazen aralarda boşluklar olabilir. İşte bu hayatın bir parçasıdır çocuklar. Unutmayın, kafanıza takmayın ve bunu da bir nasihat olarak cebinize sokun dostlarım. Neyse, şimdi nerede kalmıştık? GTA Valenza denen bir oyun oynuyorduk hep birlikte. Tabii ki aradan kısa bir süre geçti. Neler olmuş burada? Bir adam ölmüş. Hayatın cilvesi budur işte. Rezillik doğrusu. Neyse, devam ediyorum. İşte haritada bir tane görev görüyorum. Orada göze çarpıyor. Burçin denen tombul herif görevi. Oysa Burçin denen tombul heriften öylesine nefret ederim ki bilemezsiniz dostlarım. Ama işte görevini yapacağım. Lanet olsun. Gidiyorum dostlarım. Kafanıza da takmayın yani. Cenk Tosun'un görevini de yapabilirdik. Cenk Koca mıydı? Kimdi lan bu? Cenk Tosun değil miydi? Bir an aklımda öyle bir şey kalmış dostlarım. Cenk Tosun diye bir adam var mıydı acaba? Neyse, bir anda aklıma gelmiş olabilir ismi. Kafanıza takmayın, yine karıncalı ekran yoluna geldik dostlarım. Şuna baksanıza, karıncalı karıncalı, nefret ettim doğrusu. Tüfenk ateş ediliyor, tüfenk dostlarım. Lanet olsun, tüfenklerin sesine de bakın öyle. Ne kadar da korkutucu, öyle değil mi? Haydi yolunuza bakın be dostlarım.
Kendinizden pek memnun değilsiniz artık ha?
Evet.
Hop, uzak tut şunu benden. Şeytan falan doldurur.
Arabamda kuş boku olmayacak artık ha Ömer?
Emin değilim.
Evet.
Çok haklısın, dinle. Doğu tarafında en hızlı bot kimde biliyor musun?
Tamam dostlarım. Şimdi bu lanet olası ara sahneyi geçiyorum. Siz tabi şaşırdınız, bu adam ara sahnede izlemeyecekse Türkçe dublaj Valen Sütten'i neden oynuyor diye. Ama bilenler bilir ki bir önceki videoda kesinlikle bu ara sahneyi defalarca kez izledik. Ve sonra anlat hadi, bu ne la? Neyse, kafanıza takmayın. Ne olmuştu işte? Geçememiştik. Fail dolu bir video olmuştu geçen bölümde.
Lanet olsun. Olmuştu ya işte. Olur böyle şeyler. Şimdi ise bu videoda ara sahne falan izlemiyorum. Derhal geçip görevi geçmeye çalışıyorum. Polise çarparak da işimizi gayet kolaylaştırmış olduk. Değil mi dostlarım? Zaten oldukça boktan zorlu görevi şimdi polisle daha da zorlaştırdık. Muazzam bir şeyiz biz dostlarım. Ama zaten kolay işleri sevmem demiştim size. Devam ediyorum. Kapa lan çeneni. Lanet olsun sana be. Ne oluyor oğlum böyle be dostlarım? Aynen öyle. Ne diyor lan bu dostlarım? Küfürler yağdırıyor bana. Vay canına, ver şu arabayı lanet pislik. Evet. Peşimizde polislerin olması gerçekten muazzam bir şey dostlarım. Bu işi kolay yapmak istemezdim zaten. Ulan karşı adadaymış be dostlarım, değil mi? Evet evet. Aptallık edip yanlış yere geldim. Görevi yeniden mi başlatmalıyım sizce? Polisleri de peşimizden götürmek için hani yeniden falan başlatayım mı görevi? Ne dediniz? Nereye gittiğim hakkında da en ufak bir fikrim yok tabii. Kafanıza takmayın be dostlarım. Şöyle şuradan giderim. Hallederim yani. Bu ses ne lan böyle? Çok fazla ses var ve nefret ettim dostlarım. Sesi azalttım. Lanet olsun. Nefret ediyorum çok fazla sesten. İşte budur dostlarım. Karşıya nasıl geçeceğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Zaten insanların bir şeyler hakkında nasıl fikirleri olabilir ki? Lanet girsin be dostlarım. Giderim şuradan be dostlarım. Geçeceğim şuradan be dostlarım. Haydi bakalım çocuklar, izleyin bakalım. Haydi bakalım GTA Valenza nasıl oynanırmış? İzleyin, görün ve keyiflenin. Keyiften, zevkten dört köşe olun ve öylece kalın. Haydi. Kalın sağlıcakla. Ne yazıyor burada be? Okuyacağım bunu. Escobar'ın Airport'u diyor dostlarım. Ne demeye çalışıyor yani? Port diyor dostlarım. Bir adet USB portu dostlarım. Ne demeye çalışıyor? Escobar diyor. Airport'unu diyor. Yani USB portunu diyor. Kaybetmiş buralarda diyor. Düşürmüş diyor. Pablo Escobar'ın Airport'unu bulun diyor. Kort değil dostlarım, port. Yanlış telaffuz etmeyin. Neyse.
Devam edeceğim şimdi. Ufacık bir tüfenkim var. Bu şekilde devam yani. Polislerle başa çıkma konusunda gerçekten 10 numara olduğumu söyleyebilirim. Evet. Evet. İşleri zorlaştırmak da üstüme yok dostlarım. Neden polisleri bu işe dahil ettim bilmiyorum ama gerçekten olağanüstü olduğunu söyleyebilirim. Neyse. Polis mi geldi? Evet. Gayet iyi oldu dostlarım. Gayet iyi oldu. Bu işi iyi ki de böyle yaptık değil mi? Kolay olsaydı keyif almazdık. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Keyif böyle alınır dostlarım. İçeride birkaç çalışan. Beni çekiç ile öldürecek bunlar değil mi? Aynen öyle. Şimdi dostlarım, çatışmam gereken birkaç insan daha gelecek buraya. Tabii ki de... Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oyunu kapattım bir an için. Tabii sizlere görünmemiş olabilir bu. Neyse. Buraya girdiğim anda dışarıda birkaç insan daha birikecek dostlarım. Hızlı bir şekilde onları öldürmem gerekecek. Durun bakalım şuradan toplayabileceğim bir can falan var mı? Ona bakayım önce. Ulan 3 yıldızla aranıyorum be dostlarım. Rezillik. Tamam haydi. Haydi siktir git be. Haydi defol git de düğmemi bulayım. Lanet olsun düğmemi buldum be dostlarım. Düğmeciğim de dostlarım. Ne kadar da güzel duruyor şuralarda. Haydi bastım düğmeciğime dostlarım. Lanet olsun be dostlarım. Evet. Şimdi şuradan birkaç arkadaş daha geliyor. Biz bunları çat çut hemen öldürüyoruz. Geçen seferki gibi saklanmaya çalışmayacağım dostlarım. Çünkü saklandığım zaman bunlar beni kesinlikle öldürüyorlar. Böyle daha iyi. Bunlar hiçbir şey yapmadı ki. Neyse be dostlarım. Olur böyle şeyler. Şimdi alıp kaçacağım. İşte budur. Atlıyorum dostlarım. Atlıyorum. Haydi. Heh. İşte bu. Botu Kanak'a götür. Kanak da nedir be dostlarım? Konakmış. Lanet olsun be dostlarım. Botu konağa götür diyormuş. Kanak falan diyorum ben de yani. Kanak nedir ki? Kafanızda basmaz ki yani buna. Kanak manak böyle aptallaşmayın kendi kendinize. Botu konağa şu şekilde götürüyorum. Ne kadar devasa bir imge değil mi dostlarım? Hayatımda böyle bir imge görmemiştim hiçbir GTA oyununda. İşte bu. Hu hele hu he. Humpele pupe. Pupetta fupela. Dostlarım siz neler yapıyorsunuz burada? Muhtemelen benim peşime düşmüştünüz ama işte neyse. Olur böyle şeyler. Bir adet kadın yürüyor buradan.
Bir adet merdivenden atlayış gerçekleştiriyor. Neydi bunun adı? Ömer Faruk Duman. Suya atlayayım da eğileyim. İşte budur. Bir yıkanma biçimi. Bir şeyler yapma biçimi. Anladınız siz onu. Kafanız bastı bir şeylere dostlarım. Helal olsun size dostlarım. Sonunda beni anladınız. Sonunda beni anlayan birileri be. Vay be. Hayatımı bu uğurda feda ettim. Her şeyimi kaybettim dostlarım. Ve sonunda beni anladınız. O havuz için her şeyimi vermiştim. Havuzun içine giriyordum ve cip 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 yüzüyordum. Bir banyo şekli yapıyordum falan. Hiçbir insan tabii beni anlamamıştı bu uğurda. Her şeyimi feda ettim. Neyse, sonunda siz anladınız beni. Neyse, devam ediyorum. Kayıt gerçekleştiriyorum. Evet. Yapmam gereken şu yoldan gitmek dostlarım. Kafanıza takmayın. Hoppala. Aynen öyle. Güzel bir şekilde araba sürdüğümü söylemiş miydim dostlarım size? Elbette tabii ki de söylemişimdir. Muhtemelen söylemişimdir. Söylemesem de zaten siz görüyorsunuz gözleriniz ile dostlarım. Bir adet aygaz. Devam. Devam ediyorum. Devam etmeseydim de zaten bir şekilde devam etmenin yollarını bulurdum dostlarım. Haydi bakalım çocuklar, haydi. Vay sütten Türkçe düldül muazzam bir şekilde devam eder ve muhtemelen bitmeye çok az kalır. Bir kayıt daha. Ne diyordu lan o? Bir şey diyordu. Neyse boş verin. Evet. Zevkli bir video daha. Keyif aldım. Kısaydı falan ama olsun yani. Kafanıza takmayın. Cebeci sahil yazıyor sağ alt tarafta da gördünüz tabi. Görmediyseniz de umurumda değil be dostlarım. Haydi gidin işinize. Neyse. Oldu işte. Güzel bir videoydu. Keyifliydi. Eğlendim. Haydi bakalım. İşinize bakın. Görüşmek üzere. Bakın öne doğru yürüyünce tüfengi nasıl da ağzıma sokuyor gibiyim. Bakın izleyin. Bakın şöyle. Heh. İşte şöyle. Şurada bir otel görüyorum dostlarım. Bakın arka planı dinleyin. Değil mi? Evet, bir ezan sesi duyuyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi tekerlekler bulunuyor. Görünmez uçan tekerlekler değil aslında, yerdeler ama yalnızca 4 tane yolun ortasında duran tekerlek, neyse. Bir adet kadın paten sürüyor. Onlara tüfek doğrultmamdan hiç rahatsız olmuyorlar dostlarım. Anlayamadım ki. Neyse. Bay bayın be. Hadi işinize bakın be. Konuşturmayın beni. Boş yapmayın. Görüşürüz.